Merhaba sevgili dostlar. İlk videomuzda biliyorsunuz dünyada uykudayız tezini ortaya atmıştım. Şimdi bu tezimi size farklı bir açıdan ispatlamak ya da sağlamasını yapmak diyelim. Böyle bir ara video çekmek istedim. İçinizde hiç Schumann rezonansını duyan var mı? Muhakkak vardır. Schumann rezonansı benim hep ilgimi çeken bir konu olmuştu. Hemen kısaca Schumann rezonansına değinelim. Dünyanın tüm bilim insanları tarafından kabul edilmiş frekansı 7.83 Hz'dir. Zaten bilim insanı Schumann bunu ispatlamış. Buna dünyanın kalp atışı denmektedir aynı zamanda Schumann kuralına göre. Evet, dünyanın kalp atışı 7.83'tür. Güneşten gelen ışınlar, yıldırım ve buna benzer elektrik akımları ile yeryüzüne aktarılan atmosfer içerisinde bulunan elektriksel güç ile tetiklenen enerjiye bağlı titreşimdir. Tam olarak Schumann rezonansı. Bu rezonans alanının frekansı 5 boyutludur. İlk boyut 7.83, ikinci boyut 14.3, üçüncü boyut 20.8, dördüncü boyut 27.3, beşinci boyut ise 33.8 Hz aralıklarına sahiptir. Yani yeryüzü ile iyonosfer tabakası arasındaki boşluk bu 5 aralıkta titreşen elektromanyetik alanlar halindedir. Dikkat edin, en düşük 7.83, en yüksek yani 5. en yukarıdaki titreşim 33.8. Peki içinizden çoğu teta dalgalarını biliyordur. Uyku halindeyken beyin teta dalgasındadır. Bir de şuna bakalım, İnsan beyni uyurken kaç hertz'e titreşiyor? İnsan beyni uyurken 4 ila 8 hertz'te teta'da titreşir. Teta frekansı uyku ve dinlenme sırasında görülen bir dalga türüdür. İçe odaklanma, rüyalar ve canlı hayal kurma ile ilişkilidir. Şimdi biz uykumuzda 4.8 arası titreşirken dünya da zaten 7.83 olarak titreşmiyor mu? Yani zaten uykudasın. Dünya uyku demek, rüya demek. Schumann rezonansında 5 farklı aralık 5 boyutu temsil eder. 5. boyut, bakın dikkat edin, 33.8 Hz. Yani yüksek bilincin kodu 33.8. 33.8 sırrına bir ipucu daha açıklayacağım ileride. 33. Bakın benim kanalımda neden yol haritası 33?
Bunlara detaylı değineceğiz. Peki 5 boyut, ben bu konuyu ilk araştırırken 5 farklı aralık var. Aslında hepsi bir şeyi temsil ediyor. 5 vakit namaz. Namaz neydi ki? Namaz zamandı. Dünya hologram sisteminin 5 boyutlu olduğunu anlatır bize 5 vakit namaz. O yüzdendir Hazreti Muhammed namazların ortasındakine dikkat edin. Yani üçüncüye dikkat edin der. Yani üçüncü boyuttan bahseder. Çünkü ilk videoda anlatmıştım. Üçüncü boyut yani dünyadaki deneyim çok önemlidir. Madde ve manayı deneyimleyip bu potada eritip Matrix'ten bizi çıkışa götüren tam muazzam bir terazi sistemidir üçüncü boyut. Evet, şimdi bir özetleyecek olursak ne dedik? Dünyada uykudayız. Zaten bunu Schumann rezonansı bize ispatlıyor. Çünkü dünyanın kalp atışı da 7.83. Bizim beynimiz de uykudayken 4 ila 8 Hz arası titreşiyor. Bu şekilde kısa bir sağlama yapmış olduk. Bundan sonra Schumann rezonansı nedir ve bunun bizim dünyadaki uyku halimizle ilgisi nedir diye düşündüğünüzde umarım size bu aktardığım bilgiler küçük bir aydınlatıcı olarak yardımcı olur. Madde ile mana videosu hafta sonu geliyor. Şimdilik sevgiyle kalın. Hoşça kalın.